Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle çok güzel bir pilav yapacağız. Tam böyle mevsim sebze ve meyvelerini, evet yanlış duymadınız, meyvelerini kullanacağımız bir pilav yapacağız. Rengarenk, aslında rengarenk derken yeşilin renkleri, yeşilin bin bir tonunu kullanacağız bugün sizlerle. Şu an tam enginar zamanı, enginar ve çağla kullanacağız. Pilavımızı yaparken basmati pirinciyle. Hem glisemik endeksi düşük hem sağlığınıza yararlı. Aynı zamanda sağlığınızı, bedeninizi güçlendirirken ruhunuzu, auranızı da güçlendirecek bir pilav reçetesi vereceğim ben şimdi sizlere. Denediğinizde emin olun ki bayılacaksınız. Şu an tam böyle taze yeşilliklerin zamanı olduğu için hepsini kullanmak istedim. Aynı zamanda dediğim gibi çağlayı kullanacağız, enginarımızı kullanacağız, basmati pirincimizi. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ben önceden hafif böyle bir 5 dakika haşladığım enginarlarımı ufak ufak şöyle minik minik doğradım. Onun dışında yeşilliklerimiz var. Taze soğan kullanıyoruz. 2 ya da 3 dal kadar. Benimkiler biraz kalın olduğu için ben 2 dal kadar kullanıyorum şu an burada. Bunların hepsini tek tek doğrayacağız. Ondan sonra önceden ısıtılmış tavamızda biraz kavuracağız. Enginarlarımızı da ekledikten sonra pirincimizi ekleyeceğiz ve suyumuzu ekleyip harika, sağlıklı, lezzetli bir pilav yapacağız sizlerle birlikte. Son olarak da son dokunuşumuz olarak ufacık bir sade yağla bitireceğiz pilavımızı. Damak tadınıza uyacağına inandığım ve gerçekten de bedeninizi de tertemiz yapacak bir pilav. Hiç endişe etmeden rahatlıkla herkesin tüketebileceği çok lezzetli bir tarif yapıyoruz sizlerle beraber. Gerek şeker hastası olun, gerek glutensiz vegan beslenin, gerek temiz içerikli beslenin ya da normal beslenin. Sofralarınızın gerçekten bence vazgeçilmezi olacak. Özellikle bu dönemde. Hadi o zaman başlayalım. Yavaş yavaş doğrama işlemimize. Ocağımın altını da açayım. Tavamı ısıtayım. Hatta biraz saf zeytinyağımdan ekleyeyim. Yaklaşık 3-4 kaşık kadar bir zeytinyağı ekliyoruz. Çünkü bu yeşilliklerin hepsini ufak ufak kavuracağız. Sadece kavurmayacağımız şey Nane ve dereotumuz olacak. Onlar son dokunuşta ekleyeceğimiz şeyler. Çünkü çok fazla piştiğinde içinde eriyebilirler. Onlar pilavın altını böyle kapatmaya yakın ya da kapattıktan sonra üstüne ekleyeceğiz. O zaten o sıcaklıkta demlenirken pilavımız çok güzel böyle hafif yumuşayıp o kendi lezzetlerini onlara verecektir. Şimdi yağımız ısınırken ben diğer yeşilliklerimi de doğrayayım yavaş yavaş. Evet, ısınmaya başladı. Hatta ufak ufak soğanlarımı ekleyebilirim. Ve şimdi yemeğimize en büyük lezzeti verecek ürünümüz. Son zamanlardaki tariflerimde çağlayı çok yoğun bir şekilde kullanıyorum. Çünkü hem tam zamanı hem de biliyorsunuz çağla gerçekten çok kısa süren bir mevsim meyvesi. Yaklaşık bir ay içinde tamamıyla tükeniyor. Bu kadar kısacık ömrü olduğu halde gerçekten herhalde vücudumuza en faydalı olabilecek besinlerden bir tanesi diyebilirim. Tam bir antioksidan kaynağı. Bağırsak florasını yenileyici özelliği var. Bunun dışında metabolizmayı hızlandırıyor, bağışıklık sistemini koruyor. Daha ne kadar faydasını sayabilirim ki? Düşünsenize. Yani şu bir aylık bir ürün, doğada bulunan bir lezzet nelere nelere iyi geliyor. Zaten bedenimize olan faydalarının dışında ruhumuza, auramıza da iyi geldiği de aşikar. O yüzden elinizden geldiğince çağlanın zamanı bitmeden mutlaka bol bol tüketin derim. Soğanlarım kavruluyor yavaş yavaş. Hafif kavrulduktan sonra hemen üstüne çağlaları ekleyeceğim. Onları da biraz böyle birlikte kavuracağım. O, harika bir koku çıkmaya başladı. Şimdi çağlalarımı da ekleyebilirim. Biliyorsunuz ki çağla da sert bir meyve. Anca onun içinde hafif kavrulup kendini bulacaktır. Beraber arkadaş arkadaş takılsınlar burada. Oh! Ya şu görüntü o kadar tatlı ki. <laughs> Gerçekten muhteşem. Yalnız soğan ne kadar acıysa resmen şu an gözlerim yanmaya başladı. Bunun herhalde gerçekten bir noktası yok. Yani hani böyle soğan yanmasını bir türlü çözemiyoruz niyeyse. Mutfaklarda da gerek profesyonel olsun gerek ev mutfaklarımızda olsun. Olmuyor yani. Bunun tek çözümünü şöyle bulmuşlar. Deniz gözlüğünü takıp o şekilde doğrama ya da pişirme işlemi yapan insanlar var. Ama bence Çok da rahatsız olmuyorsanız, çok da gerekli şeyler değil. Tadını çıkartın. Mutfakta yaptığınız her şeyin, her adımın, gittiğiniz her adımın tadını çıkartın. Aynı hayatta olduğu gibi. Hayatta da çok acılar geçiriyoruz. Ama bir şekilde yolumuza devam ediyoruz o acılarla birlikte ve onlar bizi büyütüyor. Yemek de öyle bir sistem baktığınızda. Evet, zorlukları var. Zor noktaları, acı noktaları ya da böyle bizi zorlayan koku noktaları diyelim. Ama sonunda ilerlediğinizde kademe kademe muhteşem bir sonuca ulaşıyorsunuz. O yüzden ben belki mutfağı sevmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur diye düşünüyorum. Hayatı ne kadar çok seviyorsam mutfağı da o kadar çok seviyorum. Çünkü birbirine çok bağlandığını ve benzeştiğini düşünüyorum işin açıkçası. Evet, bunlar iyice kavruldu. Bu noktadan sonra hafif böyle dediğim gibi 2-3 dakika, yani maksimum 5 dakika kadar haşladığım enginarlarımı ekliyorum, dilimlediğim. Onları da birlikte biraz kavuracağım. Bunlar biraz kavrulduktan sonra pirinçlerimi ekleyeceğim. Yaklaşık bir 7-8 dakikada tamamen böyle hafif kendilerini yumuşamış oluyorlar. Kendilerine geçmiş oluyorlar. Bütün lezzetler birbirine karışmış oluyor ve ondan sonra pirincimizi de ekleyeceğiz. Çok az böyle 1-2 kere karıştıracağız. Daha sonra suyumuzu ekleyip üstünü kapatacağız ve hazır olmuş olacak. Biraz pişmesini bekleyelim hafiften bunların. Ondan sonra diğer işlemlerimizi de yavaş yavaş gerçekleştireceğiz. Evet, bütün sebzelerimiz iyice yumuşamaya başladı ve çok güzel bir şekilde renk aldı. Şimdi hemen pirinçlerimi koyuyorum. Bu arada basmati pirinci ya da yasmin pirinci kullanıyorsanız pirinçlerinizi önceden suda bekletmenize gerek yok. Hatta yıkamanıza bile gerek yok. Çünkü bunların nişasta oranı çok daha düşük normal pirince göre. Yıkamak istiyorsanız tabii ki yıkayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi suda bekletmenize gerek yok. Bu noktada hemen baharatlarımı ekliyorum. Ups, bu mutfak kazaları bu aralar bayağı <laughs> olmaya başladı. Tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Bol karabiber. Çok yakışıyor. Gerçekten çok yakışıyor. Biraz daha tuz ekleyeyim. Az oldu. Bu kadar. Tuz, karabiber yeterli olacaktır. Hemen karıştırmaya devam ediyorum. Bu noktada hemen limonumu sıkıyorum.
Karıştırıyorum. Çok fazla değil. Hemen suyunu ekliyorum. Şu kenarlarındaki yeşilliklerimi de alayım ki yanmasın. Eşitleyelim. Suyumu da ekliyorum. Yaklaşık bir su bardağı buna yetiyor. Ama yetmezse eğer kontrol ettiğinizde bakarsınız. Bir yarım bardak daha ekleyebilirsiniz. En son burada suyu da ekledikten sonra sade yağımı koyuyorum. Bunu son noktada yeşilliklerle de ekleyebilirsiniz. Ama ben burada lezzetlerin birbirine karışması açısından bu noktada eklemeyi tercih ediyorum. Suyla birlikte bütün sebzelere ve pirince o tereyağının lezzeti de geçmiş oluyor bu şekilde. Tamamdır. Ve altını kısıyoruz, kapatıyoruz. Yaklaşık dediğim gibi herhalde bir 10 dakika kadar pişiyor. 10 dakika sonra hazır olmuş olacak ama arada bir kontrol edin dediğim gibi. Suyu azaldıysa ve pirinciniz, enginarlarınız daha tam böyle pişmediyse biraz daha ekleyebilirsiniz suyunu. Piştikten sonra bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi ocağın üstünden yeni aldım pilavımı. Gördüğünüz gibi hemen taze yeşilliklerimi koyuyorum. Neredeyse hepsini koyacağım. Sadece böyle süslemek için üzerine biraz bıraktım. İyice karıştırıyorum. Zaten pilavın sıcaklığıyla o yeşillikler de yumuşayacak ve pilava lezzetini verecek. Ah, şu an şu kokuyu size göndermeyi çok isterdim. Şimdi bunu servis tabağıma alıyorum. Bununla herhalde bir 3-4 kişi güzel bir şekilde doyar bu ölçüyle. Tabii yemeğin yanında olarak ama tek başına yiyecekseniz 2 kişi çok çok rahat bir şekilde doyar. Bence bu kadar en azından tabağıma şu an için yeterli. Bunu da hafif böyle üstünü süslüyorum. Tam bir lezzet fırtınası. Hemen bir tadına bakayım ben de. Çok sıcak. Ama çok lezzetli ya. Lütfen zamanı geçmeden bu sebze ve meyvelerini deneyin, deneyin, deneyin. Evet, resmen lezzetinden nutkum tutuldu diyebilirim. Tavsiye ediyorum, zamanı geçmeden mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum sizlere. Emin olun bayılacaksınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bakalım nasıl olmuş bu lezzetlerin hepsi bir aradayken. Deneyip beğenirseniz ya da yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok sevdiğim bir şey ve sizin de sevmenizi ümit ediyorum. Dediğim gibi hem bedeninize hem de enerji alanınıza Çok iyi gelecek bir tarif. Hadi bakalım o zaman hepimize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.